Gözlerini kapat. Rahat bir pozisyonda oturuyor ya da uzanıyor olabilirsin. Şu anda bedeninin nasıl bir yerde olduğunu fark et. Şimdi nefesine dikkatini ver. Derin ve yavaş bir nefes al ve yavaşça bırak. Bir kez daha. Nefes al ve bırak. Nefesinin ritmini değiştirmeye çalışma. Sadece fark et. Bedenin ağırlığını hisset. Yerin seni taşıdığını fark et. Omuzların, sırtın, çenen gevşemeye başlasın. Düşünceler geliyorsa onları durdurmaya çalışma. Sadece gelip geçmelerine izin ver. Bu an, şu an tamamen sana ait. Nefes alırken temiz ve taze bir enerjiyi bedenine aldığını fark et. Nefes verirken gerginliği, yorgunluğu, fazlalıkları bırak. Her nefesle birlikte biraz daha sakinleşiyorsun. Biraz daha merkezde hissediyorsun. Hazır olduğunda nefesin ve bedeninle daha derin bir farkındalığa geçiyoruz.
Nefes almaya devam et. Yavaş, derin ve doğal. Nefes alırken bedenine dolan enerjiyi hisset. Bu enerjinin her hücreye yayıldığını fark et. Göğsünde, karnında, omuzlarında. Nefes verirken bedeninde sıkışmış olan her şeyi serbest bırak. Zorlama. Sadece nefes ve farkındalık. Şu an bedeninin hangi kısmı daha canlı hissediliyor? Hangi kısmı daha ağır? Değiştirmeye çalışma. Sadece fark et. Her nefesle birlikte bedeninle olan temasın artıyor. Zihnin biraz daha sakinleşiyor. Nefes al ve bırak. Bu ritimde birkaç dakika daha kal. Şimdi dikkatini yavaşça kalbine getir. Kalbinin olduğu alanı hisset. Kalp atışını zorla hissetmeye çalışma. Sadece orada olduğunu bil. Her nefes alışta kalp alanının yumuşadığını hayal et. Her nefes verişte o alandan yayılan bir sakinlik hisset.
Bu sakinlik göğsüne, omuzlarına, kollarına yayılıyor. Bedeninde enerjinin daha az aktığını hissettiğin yerler olabilir. Belki karın, belki sırt, belki boyun. Nefes alırken o alanlara dikkatini götür. Nefes verirken oradaki yükü bırak. Düzeltmeye çalışma. İyileştirmeye çalışma. Sadece alan aç. Enerjinin beden içinde daha dengeli dolaşmasına izin ver. Bir süre bu hissin içinde kal. Şimdi birkaç cümle duyacaksın. Tekrar etmek zorunda değilsin. Sadece dinle ve bedeninde nasıl bir etki bıraktığını fark et. Ben hayat enerjimi dengeliyorum. Bedenim ve zihnim uyum içinde. Her nefes alışımda güçleniyorum. Her nefes verişimde sakinleşiyorum.
Kendime ait olduğum hissiyle temas halindeyim. Enerjim serbestçe akıyor. Tutunduğum yükleri bırakıyorum. Bedenim, zihnim ve yaşam ritmim uyumlanıyor. Değişim için acele etmiyorum. Sürece güveniyorum. Şu an olduğum hali fark ediyor ve kabul ediyorum. Kendimi desteklemek benim sorumluluğum. Denge ve sakinlik benim için erişilebilir. Her gün biraz daha farkında oluyorum. Bu cümlelerin sende bıraktığı hissi gözlemle. Zihninde değil, bedeninde.
Şimdi nefesini biraz daha derinleştir. Bedeninin tamamını tekrar fark et. Oturduğun ya da uzandığın yeri hisset. Ağırlığını, temasını. Bu çalışmada oluşan farkındalığın seninle kalmasına izin ver. Gün içinde nefesine dönebileceğini bil. Hazır olduğunda acele etmeden yavaşça gözlerini açabilirsin. Ama bu sakinlik ve denge hissi seninle kalsın.